Hocam şeyi aslında tam sormak istedim. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim bize diyor ki vahye sımsıkı sarılın. Evet. Ama birileri de diyor ki siz vahiy bir kenara bırakın falanca filancaya sarılın. O falanca filanca üzerinden Allah'a ulaşın. Ee, Kur'an-ı Kerim bize diyor ki Allah'ın ayetlerini size hatırlatıyor zikirdir. Birileri de diyor ki biz filancanın yüzüne baktığımız zaman filancayı gördüğümüz zaman Allah'ı hatırlıyoruz. O bize Allah'a yaklaştırıyor kavuşturuyor diyor. Yani Kur'an sürekli olarak Allah'la kul arasında güçlü sağlam sıkı bir bağ oluşturuyor. Ama birileri de çıkıp sürekli olarak bu bağı ortadan kaldırmaya çalışıyor ve farklı bağlar kurmaya tabii, çalışıyor. Tabii üzgünüm. Maalesef çok yaygın bir e, uygulamadır bu, bu söylediğiniz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de iki tane ayet var onunla alakalı. Biri Ali İmran Suresi 103. ayet. Gayet açık. Diyor ki... Allah. Evet. وَاَتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Şimdi Emre kardeşim ya Allah aşkına şöyle yani hiç felsefe yapmaya gerek yok ya. Şöyle düz mantıkla düşünelim ya. Hiç inceden inceliğe tartmaya lüzum yok. allah Teala diyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ ve وَلَا تَفَرَّقُوا. Ey bütün muhataplar hepiniz topluca Allah'ın ipine sımsıkı yapışın ve sakın ayrılığa düşmeyin diyor. Şimdi bir adam bu ayeti bir milyon kere okusa da anlamasa anlamadan okusa o Ay bu adam. Ya ben bu kitabın ayetlerini uygulamalıyım ve Müslüman kardeşimi, kardeşim bilip onunla ayrı düşmemeliyim. Bu sonucu nasıl elde edecek? Bakın şu gün ümmetin en büyük kanayan yaralarından bir tanesi tefrikadır. Öyle değil mi? Mezhepçiliktir. Maalesef. Mezheplilikten söz etmiyorum. Mezhepçilikten söz ediyorum. Yani, yani, Evet, dinini mezhepleştirmekten söz ediyorum. Yani bizim mezhebimiz dinimizdir. Peki o zaman ne demek bu? Öbür mezhep dinsizlik oluyor. Öbür mezhebi dinsizlik yaptığın zaman onu ötekileştirmiş oluyorsun. Şimdi ne var güneyde? Suriye'de bir kan akıyor değil mi? Şimdi yüreğimiz yanıyor mu? Yanıyor. Oradan gelen kardeşlerimize ev sahipliği yapmak için bir takım çabalar ortaya koyma ihtiyacı içerisindeyiz. Evet. Bunları karınca kaderince uygulamaya gayret ediyoruz. Ancak Bugün orada yanan o ateşin benzer tohumlarını kendi bulunduğumuz ortamda eğer ekiyorsak yarın yeni fırtınalar gelecek demektir. Dinini mezhepleştirmeyecek, mezhebini dinleştirmeyeceksin. Öbürünü yani kardeşini ötekileştirmeye başladığın zaman işte Suriye'de ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Filistin'de ne var ne yok biliyoruz. Filistin'de Gazze'de kardeşlerimiz yıllardır on yıllardır açık hava hapishanesi gibi bir hayat yaşıyorlar. Dış dünya ile irtibatları yok. Niye? Bir avuç İsrail Müslümanları mezhep kavgasıyla verdi birbirine. Siz İran'ın Filistin'le alakalı, Gazze'yle alakalı şöyle dişe dokunur bir şey dediğini duydunuz mu hiç? Gazze'dekiler Sünnidir. E o zaman bizim orayla yakın bir irtibatımız olmasına gerek yoktur demeye getiren bir tutum yok mu? Yakıştı mı Müslümana? Böyle mi yapmamız lazımdı? Ya da başka bir yerde bir Şii kardeşimiz olduğunu hayal edelim. Orada Şii var diye biz Sünniyiz diye o Şii'yi kardeşimiz görmeyeceksek bundan kim istifade edecek? İşte İsrail istifade edecek. Bakın Orta Doğu'nun en rahat müreffeh ülkesi İsrail. Neden? Etrafındaki Müslümanları verdi birbirine. Bir taraftan Mısır o kapıları, tünel kapılarını iki de bir kapatıyor. Oradan bir nefes alacak insanlar orayı iptal ediyor. Beni taraftan deniz ablukası var. Oraya hiç dışarıdan bir gemi gelemiyor. Diğer taraftan 40 bin türlü kontrolün içerisinde gideceksiniz işte İsrail'e Kudüs'e oradan alacağınızı alacaksınız. Halil kentiyle irtibat yok. Ramallah'la irtibat yok. Efendim Kudüs'te irtibat yok. Orada Müslümanlar per, per perişan. Niye oldu bu? Bu şimdi görüntü. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi dünya Müslümanlarının bir lider etrafında toplanamaması ve mezhepçilik yaparak birbirini ötekileştirmeleri hastalığıdır. Bu hastalıktan dolayı bugün Müslümanlar Müslümanların bulunduğu yerde kan akıyor ve o kan akışının sebebi kendi görüşünü dinleştirmesi, öbür görüşü dinsizleştirmesidir. Oku Ali İmran suresi 103. ayeti. İstersen bir milyon kere oku. Bunu hayatına taşımadıktan sonra ne kıymeti var? Git aç oku şeyi Enfal suresinin şu ayetini 46. Bu, bu ayet. Lider ifadesini de açalım da o da yanlış anlaşılmasın. Yani vahin önderliğinde lider Evet evet canım. Yani. Kur'an'ın illaki bir kişilik şahsiyet. Hayır hayır ya, bir, bir, bir kişi üzerinden konuşmuyorum. Benim hayatta öyle göndermelerim olmaz. Yani ben sizi çok iyi biliyorum. Öyle kastettiniz zaman belki çok Yok anlıyor. yok vahiden yani söz ediyorum. Vahiden. İmamımız olacak, önderimiz olacak. Da, başımız dara düşmesin diye bu kitap bize yol gösterecek. Bu kitaba buradaki de itibar edecek, Filistin'deki de, Suriye'deki, Irak'taki, İran'daki, her taraftaki Müslümanlar bu lidere itibar edecekler. Bu liderin hayata efendim nasıl yansıtılacağı noktasında güzelim örneğimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı dipdiri bir şekilde önümüzde duruyor. O onun üzerinden bu ümmetin tevhidi sağlanacak. Bu ümmetin daha kitap okurken kitabı anlama noktasında bir tevhid duygusu gelişmemişken okusun şimdi. Enfa suresi 46. ayet ne diyor? Böyle güzel böyle bir de makamla okuyalım. Ve atiyullah ve rasuluhu ve la tenazau fe ve tezhebe rihukum vasbiru sabirin. Hadi bunu iki nefeste bir nefeste okuduk. Nefesimiz bir dakika tuttu. Makamı iyi tuttu. Peki ne dedi? Dedi ki Allah'a itaat edin. Rasulüne itaat edin, birbirinizle kavga etmeyin. Dağılırsınız, gücünüz, rüzgarınız yok olur gider. Değerlerinize sadakatle, sabırla yapışın. Allah sabredenlerle, yani değerlerine sarılanlarla beraberdir. Şimdi bunu anlamadı mı bir adam? Bunu anlamadan bir milyon kere okusa birbiriyle kavga etmemesi lazım geldiğini nasıl öğrenecek? Aynı Hayır. adama deyin ki. Enam suresinin işte oku 159. ayet. Haydi bakalım. Evet. Ne diyor? İnnellezine ferraku dinehum ve kanu şiyan lesle minhum fi şeyin. Dinlerini bölük pörçük edenler, kendileri de grup grup bölünenler var ya, senin onlarla hiçbir işin yoktur. Onların işi Allah'a kalmıştır ve Allah onlara dünyada yaptıklarını mahşerde teker teker haber verecektir. Şimdi bunu anlamazsa bir adam bu ayeti bunu anlamadan isterse 10 milyon kere okusun. Ne olacak? Ne değişecek yani? Anlamıyor çünkü. Hocam Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizi Müslüman olarak tanımlıyor. Takısız, önüne arkasına herhangi bir ek almadan. Evet. Ve daha önceden bu 33. Gelen, bütün peygamberlerin de, bütün kavimlerin de aslında vahiy gelenlerin de evet. aynı kitapta, sayfalarda Müslüman olarak tanımlıyor. Peki biz bunda niye yetinemiyoruz? Tabii işte yetinmiyoruz. Çünkü başka yani Huve samakun müslimine min qablu ve fi hada. Size daha önce de Müslüman adını o koymuştu. Şimdi de Müslüman adını o koydu. Yani olabilecek en şerefli isim zaten. Tabii. Yani bundan daha başka bir isim aramanın? Ha şimdi o şerefle ilgili ayet okuyayım. Hocam bu arada az önce söylediğiniz şey üzerine bir alıntı yapalım Yusuf İslam'dan. Tam da sizin söylediğinizle böyle örtüşen bir şey. Şöyle diyor. Diyor ki Müslümanlar birbirleriyle savaştıkça ağatlar Türkçe Kürtçe ve Arapça zafer çığlıkları İngilizce ve İbranice olacaktır. Hı, buyur işte. Tam. Aynen öyle işte. Buyur. Ceddine rahmet olsun. Ne kadar güzel söylemiş. Öyle değil mi yani? Siz ağıtları hangi dilde Müslümansınız? Her dilden ağıdınız var. Ne kıymeti var? Ama kahkahaları işte İbranice konuşanlar atıyor. İngilizce, Fransızca konuşanlar atıyor yani. Biz biz bu imamımızdan, bu rehberimizden ayrı düştüğümüz sürece bu bu feryadü figan artarak devam edecektir. Kimsenin mezhebine dediğimiz bir şey yok. Bir insan mezhepli olabilir. Bununla alakalı bir şey söylemiyoruz. Adam hemen diyor ki, "Aa da bak diyor bu mezhepsiz." Ya sen mezheplisin de ne oldu yani? Mezhepli olabilirsin ama mezhepçi olma. Kendini mezhebin üzerinden tanımlama gözünü seveyim. Öbür kardeşini ötekileştiriyorsun. O da sana öteki muamelesi gösteriyor. Evet. Ve işte Suriye'de ol olduğu gibi ölen Allah'a ekber diye ölüyor. Öldüren de Allah'a ekber diye öldürüyor. Ama kenarda seyreden Allah'a ekber diye bir derdi yok. Niye? O yaktığı ateşin üzerinden güzel seyrediyor. Kur'an-ı Kerim'de bir Buruç suresi var ashab ashabı uktuğundan bahseder. Milleti yakıp da ve hum ala ma yefalune bil müminine şuhud. Müminlere yaptıkları o kahredici ateş azabını, ateş cezasını seyredip duruyorlar diyor ashabı uktuğund. Bunlarla alakalı öyle diyor. Kutile ashabı uktuğund. Bunu yapanlar kahrolası adamlar diyor allah Teala. Şimdi, şimdi de Müslümanları kazıyorlar kardeşim. Tekasür suresini okurken bir türlü anlayarak okumuyoruz anlayarak okusaydık Tekasür suresi bizi dönüştürecekti. Kella sevfe ta'lemun sümme kella sevfe ta'lemun kella lev ta'lemune ilmel yakin, yakini bir bilgiyle gerçeğin farkına varsaydınız le taravunnel cahime oluşturduğunuz tutuşturduğunuz o ateşi görecektiniz. İşte şimdi ateş var dünya üzerinde ve bu bu ateş Müslümanları yakıyor maalesef. Her taraftan Müslüman yanıyor. Burada tevhide davet ediyoruz. Kur'an'a davet ediyoruz. Bizi bir araya getirecek olan imamımız bu kitabımız. Arkadaş, bu kitabın dışındaki diğer kaynaklar her biri kendine göre bir kaynak üretebiliyor. Orada bir tevhidi sağlamanız mümkün değil. Ama bu tevhidi bu kitap, bu imam üzerinden eğer şekillendirirseniz diğer kaynaklar bu kitaba uyduğu sürece doğrudur der öbür adamın da sarıldığı yanlış şeylerden onu kurtarabilmenin bir yolunu açmış olursunuz. Ama öyle yapmıyor. Bu kitabı hiç okumuyor. İşte demin söylediniz. Öyle sloganik bir ifade gibi mi ama bundan daha güzel sözlü, bundan daha şerefli bir söz olabilir mi diye Fussilet Suresi'nin 33. ayeti. Ve men ahsanu kavlen mimmen daa ila'llahi ve amila salihan. Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir? Biz şimdi kime davet ediyoruz? Din sunumlarında kim kime davet ediyor baksınlar. Hz. Muhammed'e baksınlar ya sallallahu aleyhi ve selleme. Baksınlar Ahzab suresinin 45. ve 46. ayetlerinde Allahu Teala Hz. Peygamber anlatırken buyuruyor ki Ya eyyühen nebiyyü inna erselnake <laughs> shahiden ve mübeşşiren ve nezira ve da'iyen ilallahi iznihi, Allah'ın izniyle Allah'a davet eden bir misyonla onu görevlendirdik. Allah'a davet edeceksin. Kendi grubuna değil, kendi cemaatine, kendi tarikatına, kendi mezhebine, kendi camiana, kendi kendi kliğine, kendi okuluna, kendi ekolüne değil. Davetin Allah'a olacak. Hz. Muhammed böyle tanıtılıyor. Ahzab suresi 46. ayette. İşte Fussilet suresi 33. 33. ayet. Ve men ahsenu Kimin sözü daha güzel olabilir? Mimmen de'a ilallahi sadece Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir? Ve amile salihen ve güzel, faydalı, ıslah edici işler yapandan ve bir de kale şunu diyenden inneni minel müslimin ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Şu ayet yetmiyor adama. İlle bir mezhep üzerinden tanıtıyor kendisini. Yetmiyor o mezhebin alt başlıkları devreye giriyor. Yetmiyor alt cemaat, alt gruplar, alt camialar böyle her gün bir tane daha çıkıyor. Yani dini paramparça yapmışlar aslında. İnnellezine ferrakû işte. Dinlerini paramparça <laughs> yaptılar. Enam 159'da buyurdu. Peygamberimize senin onlarla bir işin yoktur. Tabi. Ve kânû şiyan. Parçaladıktan sonra da kendileri grup grup oldular. Şia taraftar demek. Evet ve kanûşiyan grup grup oldular leste minhum fi şey'in senin onlarla hiçbir işin yoktur kardeşim açacaklar hiç yüksünmeden açacaklar şu kasas suresinin ya bir ayeti var onu okusunlar be bir ayeti kasas suresi 80 küsur ayet kaç ayet onu da söyleyeyim 88 ayet yani bunun şu dördüncü ayetin bir okusun ya. Bir, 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 baksın ki bu Firavun ne yapmıştı? Bu ayet bize ne demek istiyor acaba? Şimdi ayette diyor ki inne Firavun'e muhakkak ki bu Firavun ala fil ardı ülkede baskıcı bir yönetim ortaya koydu. Hani bu baskıcı yönetimle alakalı hemen aklıma bir ayet daha geldi onu da söyleyeyim. Zuhruf suresinde Diyor ki Rabbimiz, فَاِسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَاَطَاعُوهُ Kavmini hafife aldı, onlar da ona boyun büktüler. Zuhruf Suresi, kaçıncı ayet? 54. ayet. Onlar, yani Firavun kavmini hafife aldı, onları adam yerine koymadı. Onlar da ona boyun, boyun büktüler. büktüler. Fakat, اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقٍ Hepsi fasık oldu çıktılar. Yani baskıcılık yapan da onlara boyun büken de fasık oldu çıktı diyor Allahu Teala. Zuhruf 54'te. Peki ne yapmış bu Firavun? Ülkede baskıcı bir yönetim ortaya koymuş. Ve ceale ehleha şiyan. Bakın. Kendi halkını şialara böldü. Gruplara böldü. Firavun'un yaptığı. Peki bölününce ne oldu? Yesed'ifu taifeten minhum o grupların her birini zayıf düşürmeye başladı. Ondan sonra ne yaptı? Yüzebbihu ebnahum o kavimlerin erkek çocuklarını kestirmeye başladı, öldürtmeye ve yestahyi nisahum kadınlarını da işte eşkenceye ve onlardan faydalanmaya devam etsin diye onları sağ bırakmaya başladı. İnnehu kâne minel müfsidîn Bu firavun var ya, bozgunculardan biriydi, bozguncuların danışkasıydı diyor. Allahü Teala. Ne yaptı bu adam? Yaptığı toplumda baskı kurdu ve insanları gruplara ayırdı. Şimdi bölünmek bir firavun ahlakıdır dersek yanlış mı olacak bu?